Aşağı ineyim. Şarjım bitiyor. Yedek pil de yok. Daha buradan daha gidiyor böyle. Oh, oradan gidiyor. Nerelere gidiyordur kim bilir. I have no car. <laughs> İşte o kadar. Buradan aşağı iniliyor. Biraz yüksek sesle konuşayım. Sesim az çıkıyor. Çünkü mikrofon sesi az kaydediyor. Ben parmağımla mı kapatıyorum mikrofonu, nedir? Şöyle köşeden tutayım. Bak yukarıdan geldim. Şöyle aşağı iniyorsunuz. Ablam bana diyor arkadaşlar da diyor tek başına sıkılmıyor musun gezmeye? Hayatta gezmem diyorlar. Tek başıma gitmem diyorlar. Ne yapayım? Yanında bir arkadaşım olmasını ben de isterim. Ama yok. Arkadaş olarak bayan arkadaş. Erkek değil, <laughs> ne yapayım? Zaten askerde bıkmışız. Öyle arkadaş olarak yani. Kötü bir amacımız yok. Bak burada tuvalet soyunma kabiniymiş. Burada burası ne ya? Bu tuvalet mi acaba? Tuvalet, tuvalet. Buralar tuvalet. Ulan neler neler anlattık ya vallahi. <laughs> Nerelere daldık. Yani değişim arkadaşı olsa insan iyi olur. Yalnız sıkılıyor insan. Soyunma kabini var burada. Bak şimdi yalnız geziyorum. Paylaşacak kimse yok. Paylaşıyorum videoyu. Oradan hoşuma gidiyor işte paylaştığım için. Burada bir kafe var ama kış olduğu için şimdi kapalı. Şurada da var. Bu ileride de kapalı bir yer var. Şurası açık galiba. Işıkları yanıyor. Burada yürüme yolu yapmışlar. Oradan da arabayla geliniyor galiba. Ha. Oradan arabayla geliyor. Buradan şu yukarıdan dağdan yürüyerek iniliyor. Burası Bay Serkan Beach. Kafeymiş burasının ismi.
Evet, kumsala geldik. Buralar kumluk. Suyu güzel, temiz. Burada duşlar var. Aydınlatma yapmışlar. Bu kumsal şu ileriye kadar devam ediyor. Oo, 15 dakika olmuş. Ben videoyu burada bitireyim. 2K video sınırı 15 dakika geçmeyebilir. Burası işte Dilek Milli Yarımada Adası sahili. Kumsalı. Daha başka çok vardır tabii. Gittikçe o tarafa. Ben şuradan indim, şuradan. Şuradan da arabayla iniliyor. Hoşça kalın, bay bay.